Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere W iki yüz üç kasa koduyla bilinen Mercedes C yüz seksen kompresörü tanıtacağım. Bu sefer iç mekan çekimi yapacağım. Dışarıdan çekmeyeceğim. Hava biraz yağışlı. Size dilim döndüğünce, tecrübem yettiğince anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Arkadaşlar evet, Mercedes'in birçok kasasını kullandık. Önce yine emniyet kemerimizi takalım. Trafikte emniyet kemerinin şart olduğunu tekrar hatırlatalım. W iki yüz üç, W iki yüz iki kasanın devamında üretilen bir araç. iki bin yılından itibaren süre gelmiş bir üretim var. Ee, bizim aracımız iki bin yedi model Sport Edition olarak geçen paket. Halihazırdaki kilometresi yaklaşık yüz seksen yedi bin kilometrede, düşük kilometreli bir araç. Ee, iki bin yılından itibaren iki bin dörde kadar, kusura bakmayın hava soğuk olduğu için çay içiyorum ısınmak için. Dışarısı bayağı soğuk şu an Kocaeli'de. iki bin dörde kadar birinci nesil üretildi. Ee, daha sonra bu ikinci nesile geçildi. Bu aracımız yüz kırk üç beygir, dört silindir, diklemesine yerleştirilmiş bir motora sahip. on altı valf. Ee, sıfırdan yüz kilometre hıza yaklaşık dokuz nokta yedi saniyede çıkan bir araç. Kompresör sistemi mevcut. Yani supercharge dediğimiz sistem mevcut. Turbo yok ama inanın, e, turbodan turbo kadar olmasa da, yani, e, turbodan farkı ne bu sistemin? Belli bir süratten sonra devreye girmiyor. Hep devrede. E, o şekilde çalışan bir prensibe sahip. Ben, e, motor olarak bu aracı gayet başarılı buldum. Aracın hakikaten, e, yüz kırk üç beygirde hakkını verdiğini düşünüyorum. Yakıta gelecek olursak tabii şimdi araç Mercedes olunca bir de ağırlık olarak bin beş yüz kiloluk bir ağırlığı var. Daha doğrusu fabrika verisi bin dört yüz elli, L P G ve L P G deposunun dolu olmasıyla birlikte işte bin beş yüz elliye çıkıyor. Ruhsat verisi bu. Biraz ağır bir araç. C kasayı biliyorsunuz. Ee, Mercedes bu yıllarda özellikle iki bin altı ile iki bin beş iki bin yedi yılları arasındaki C ve E kasayı, e, diğer C ve E'lere göre biraz daha minyon tipli yaptı. Kibar yaptı. E, tam takım elbise tarzı dediğimiz C'de de bence bu, bu şekilde, e, şekilde araç yaptı. Daha sonra E kasalar önceden daha büyüktü. Biraz daha işte bu kasalarda küçülttü. C'de de E'de de. Arkadaşlar şimdi bu aracın yakıt verileri kitabi olarak yaklaşık on iki litre kadar fabrika verisi. Uzun yol ortalaması altı litre gösteriyor ama altı litreye kadar düşemiyorsunuz. Ee, bir de arada sırası gelmişken şunu söyleyeyim. Ben bu işi, yani video çekim işi benim için bir fantazi. Arabalar benim için bir fantazi. Ee, video çekmek de aynı şekilde. Ben bunu zevk için yapıyorum.
E, yapmaya çalışıyorum daha doğrusu. Bazen değişik yorumlar geliyor, işte sen bu işi yapma, başkası yapsın gibi. Daha iyisini yapan varsa yapsın arkadaşlar. Kimseyi tutan yok. Yapabilir yani herkes. Herkes bu işi yapabilir. Ben kendim sadece kullandığım araçların tecrübelerini özellikle Türkiye'de, özellikle Türkiye'de ve işte e, Türk devletlerinde beni izleyen izleyici kitlem var biraz, e, takip eden, takipçim de var sağ olsunlar. Onları bilgilendirmek için dilim döndüğünce yapmaya çalışıyorum. Yani bunu e, eleştiriye çok açığım. Eleştiri olabilir ama bazen hakaret içeren eleştiriler oluyor. Onları da silmek zorunda kalıyorum, takdir edersiniz ki. Bunu arada değinmiş olayım. Bu kesinlikle kimseyi yargılamak için söylediğim bir şey değil. E, biliyorsunuz Elon Musk şu anda e, en iyi elektrikli arabayı yaptı ve şu an bizim devletimizle de bağlantı halinde, e, özellikle e, Cumhurbaşkanımızın zatı devletleriyle bağlantı halinde. Biz de şu an TOGG'u yapıyoruz. Şimdi biz TOGG'u yaparken eleştirebilirler mi? Eleştirsinler ama yani yapılan bir şey eleştirilemez. Yani nasıl eleştirilemez? Olumsuz eleştiri yaparsın ama hakaret seviyesinde bir eleştiri yapılamaz. Ben bu yorumları silmek zorunda kalıyorum. O takipçilere de sadece buradan e, teessüf ederim ya da işte takipçi olmayıp anlık izleyenlere. Evet, tekrar dönelim aracımıza. Aracımızda arkadaşlar alt airbag var. Aracın direksiyon yapısı görüyorsunuz, üç kollu direksiyon. Tutuşu çok güzel. Direksiyon biraz sert. Sportif, Sport Edition paket olduğu için. Ee, bu kasanın devamı W iki yüz dört çıkıyor. O da iki bin yedi yılında bununla beraber. iki bin yedinin başında, daha doğrusu iki bin altı sonunda bu araç çıkıyor. W iki yüz üç olarak en son. Daha sonra iki bin sekizden itibaren de W iki yüz dörde geçiyor ama ben W iki yüz dördün kasasını çok şey, yani biraz daha işçilik kalitesinin düştüğünü düşünüyorum. Burada mesela bakıyorsunuz direksiyonun derisi, hissiyatı. Şu kapı kenarları falan komple deri arkadaşlar. Buralar deri ve gayet kaliteli işçiliği var. Bu yönden Mercedes'i hakikaten Mercedes-Benz yetkililerini de e, tebrik ediyorum. Aracımızın manuel versiyonu şu an e, bunda var mı bilmiyorum ama çok piyasada yok diye biliyorum. Bizim aracımız otomatik. beş ileri tork konvertörlü otomatik bir şanzımana sahip. Vites geçiş hissiyatları çok güzel. Geçişlerde sarsıntı yok. Sadece yüksek devirde vites arttırırsanız biraz hafif böyle silkeleme hissedebiliyorsunuz. O da o anki e, tork konvertörünün tepki vermesinden kaynaklı bir şey. Bunun dışında arkadaşlar aracımızda ön arka park sensörü ve mesafe sensörü var. Yani sadece park ederken değil, trafikte kullanırken de yaklaşmalarda, ön ve arka yaklaşmalarda size ikaz ediyor. Bu çok güzel bir şey. Orijinal olarak önde ve arkada yerleştirilmiş. Araçta hoşuma giden şeylerden birisi arkadaşlar, şu ön tarafta görmüş olduğunuz ızgara cama direkt buradaki e, iç e, ısıtma konumundan direkt bütün camlara yaklaşık dakika tuttum. sekiz saniyede bütün buharlı camı açabiliyor. Yani o yönden çok kuvvetli bir fanı var. Onu çok beğendim. Park sensörü iptal tuşumuz var. E S P off tuşumuz var. Ee, arkadan itişte ve supercharger'lı, yani aracımızın kompresörlü bir araç olması nedeniyle e, E S P'yi devreden çıkarttığınız zaman resmen, e, arabanın coştuğunu hissediyorsunuz. E, yol tutuşunu çok beğendim. W iki yüz iki aracın daha önceki station'da onun yol tutuşunu çok beğendim. O da çok güzeldi. Bunda biraz daha yol tutuşun sedan ve kasanın biraz daha sportif olmasından kaynaklı daha iyi olduğunu düşünüyorum. Yine videoyu izleyen ya da izlemeyen arkadaşlarım şunu diyebilir. Mercedes E'den başlar. Şimdi eğer maddi olanağınız yüksekse evet, Mercedes E'den başlar. Maddi olanakla ilgili bu. Şimdi maddi olanağı yüksek olan bir birey, bir vatandaş E serisi alır tabii ki. Ya da ölçüsü, e, ekonomik durumu dahilinde, e, eski model ya da yeni model E serisi alabilir ama şimdi bunu Mercedes E'den başlar cümlesine E serisini ya da S serisini kullanıp sahiplenen birisi kullanırsa hiçbir lafım yok. Ama, e, farklı markaları kullanıp, örnek vermeyeyim, isim vermeyeyim ama Fransız markaları olsun, Japon markaları olsun, bu markaları kullanıp da Mercedes E'den başlar cümlesini kullanan arkadaşlara ben teessüf ediyorum arkadaşlar. Mercedes, onlar için söylüyorum, E'den başlamaz. Mercedes A'dan da başlar. A serisini, B serisini birçok insan beğenmeyebilir. Dizayn olarak, e, tip olarak ya da görüntü olarak ama ben onları da beğeniyorum. Ama tabii ki, e, onlarla C'yi kıyasladığınızda C, C üstündür. Ya da C ile E'yi kıyaslarsanız E üstündür. E ile S, S üstündür. Maybach'i kıyaslarsanız en üst Maybach'tir zaten yani. Buna da değinmiş olayım. E, bununla ilgili genel bir algı var. C serisi araç alacak arkadaşlar. Sonuçta bu araçta D segmenti bir araç. Yani ka-, şurada yanlış anlaşılmasın. C serisi Mercedes C yüz seksen bu. D segment, segment D. Yani siz bu aracı bir şeyle kıyaslarken, örnek veriyorum, Opel Astra ile bunu kıyaslayamazsınız. Bu aracın kıyaslanma bandı başlangıçta Opel'de Insignia'dır. Çünkü Opel'in D'si Insignia'dır. Bu kıyaslamalar yaparken, internette araç almaya karar verirken bunlara özellikle dikkat edin, inceleyin arkadaşlar. Kulaktan dolma, halk arasında yayılmış tabirlerle araç alma çabasına girmeyiniz. İkinci olarak Mercedes'in yedek parçası pahalı mıdır? Evet. Ee, birçok araca göre biraz daha pahalıdır ama eğer bakımlı bir Mercedes alırsanız bu size çok yoracak şekilde bir hal almaz. Yani bu parça fiyatları sizi çok yormaz. E tabii ki yan sanayi bazı parçalarda, e, birçok araçta daha fazla bulursunuz. Bunda sıkıntı yaşayabilirsiniz sıfır alacaksanız. Ama yine de ben beğeniyorum. Yani marka olarak tabii ki çok eleştiri yapma payımız daha düşüyor bunda çünkü. Yani sonuçta Mercedes kardeşim, yani dediğiniz zaman sonuçta marka Mercedes. Geri dönelim aracımıza. Göğüs işçiliği falan da çok yumuşak arkadaşlar, görüyorsunuz buralar falan.
Hız sabitleyicimiz, limitleyicimiz ve el gazımız var. Bu hız sabitleyici, limitleyicinin kullanım tarzı kollu olarak Mercedes'te mevcut. E diğer birçok araçta düğmeli biliyorsunuz ama bu kollu kullanımı ben çok beğeniyorum. Çünkü buradan direkt aşağı çektiğinizde kolu hiç fren yapmadan motor freni yaparcasına sanki otobüste e, uzun yol otobüslerinden e, frenlersiniz de böyle bir ses gelir ya hmm diye böyle frenler. Onun hissiyatını alıyorsunuz. O yönden çok beğeniyorum. Sadece bazen alışana kadar şu kol silecek koluyla karışabiliyor arkadaşlar. Böyle bir sıkıntı oluyor. Alıştıktan sonra o da gidiyor. Limitleme için sadece bunun üstüne basıyorsunuz. Turuncu ışığın yandığını görüyorsunuz. Onun dışında aracımızda otomatik far var. E, menüsü, aracın yol bilgisayar menüsü çok dehşet derecede detaylı. Yani farlar sürekli açık kalsın. Yani startta mı açık kalsın demişsin. Startta açık yaparsan araba marş bastığın andan itibaren farlar sürekli açık. Sonra e, zamana göre mi açık kalsın? Manuel mi kalsın? Otomatik mi kalsın? Ondan sonra acaba iç aydınlatmanın ayarları falan hepsini detaylı olarak düşünmüş Mercedes. Elektrikli aynalar var. Ee, yalnız manuel kapanıyor. Otomatik kapanma yok. Ya da varsa da ben bulamadım. Çünkü menüyü resmen bayağı bir kurcaladım ama göremedim. Bunun dışında arkadaşlar otomatik far olmasına rağmen handikap bir otomatik silecek yok. Olması şart da ben, bence ama yok. Ee, klima manuel, çift yönlü ama çok başarılı. Hangi derece ayarlarsa o derecede kalıyor. Yani klimanın algısı çok güzel. Müzik sistemi sekiz hoparlör mevcut. Çok yeterli bir sesi var. Çok kaliteli. Torpido büyüklüğü güzel. Yaklaşık dört yüz elli beş litre bagaj kapasitesi var. Bunu da çok yeterli buluyorum. Güzel. E serisinden tabii ki küçük ama yani güzel. dört kişilik bir aile için ideal. Ondan sonracıma aynı zamanda göstergeyi birçok Mercedes'te olduğu gibi mil olarak da ayarlayabiliyorsunuz. Mil ve kilometre ayarı var. E, vites konumlarını şöyle göstereyim arkadaşlar. Burada yine sola doğru düşür, sağa doğru artır var. Bunun hissiyatı da güzel. Ondan sonra burada konfort ve sport modu var. Standart olduğu gibi Mercedes'lerde. Bakın şu konum çok güzel arkadaşlar. Bu kalite, işçilik kalitesi çok güzel. Yani harbiden müzik açalım mesela şuradan.
Helallaşın kardeş, giderem, giderem, giderem.
Radyodayız şu an. Müzik çok güzel. Burada arkadaşlar kolçağın altında geniş bir kolçaklık var. Kolçağın altında A U X girişimiz var. Yalnız A U X girişi olmakla birlikte ş-, e, Bluetooth yok. Ama tabi bazı arkadaşlar bunu buradan değiştiriyor ekran. Bunun şu an iki bin beş yüz lira civarı bir fiyatı var. Değiştirip burada bütün multimedya fonksiyonlarını, e, sağlayabiliyor. Ama ben öyle bir ihtiyaç duymadım şu an için.
Direksiyon derinlik ayarı var arkadaşlar. Yani yükseklik ayarı ama derinlik ayarı yok. Olabilirdi. Çok şart değil ama. Hani ben çok aramıyorum ama arayan arkadaşlar olabilir. Otomatik karar ayna var arkadaşlarım. Ön koltuklar görüyorsunuz. Hakikaten derisi çok güzel. Yani şu derisi yarı deri yarı kumaş, çok güzel, çok başarılı buluyorum. Ondan sonra ön koltuklarda elektrikli ayar var. İleri geri ayarı, düzeltiyorum, yükseklik ayarı ve sırt ayarı elektrikli ama ileri geri manuel. Ee, aracımızın arkada yine arka taraf için, arka yolcu için klima e, peteği var. Alt koltuk altlarında klima peteği var arkadaşlar. Arka koltuk kafalıkları elektrikli olarak yatabiliyor buradan. Yani bastığınızda atıyor, elektrikli olarak yatıyor. <coughs> Sunroofumuz var. Şimdi şöyle bir aracımızda sıfırdan yüz yapalım. Müsait trafik konumunda. O sıfırdan yüze göre arkadaşlar bir e, supercharger'ın yani kompresörün sesini ben size bir duyurayım. Şimdi durdum dostlar. Şimdi sıfırdan yüz yapacağım. Evet, şu an yüz. Şu an yüz yirmi. Sıfırdan yüze kitabi verilere göre baktığımız zaman yaklaşık dokuz buçuk on saniyede aracımız çıkabiliyor. Ee, umarım videoda da zaten şeyi duymuşsunuzdur. Supercharger'ın yani kompresörün sesini duymuşsunuzdur. İlave söyleyeceğim ne var arkadaşlar? Heh, iç aydınlatmalarda yine arka aydınlatma. Burada ön aydınlatmalar çok başarılı, çift taraflı. Ondan sonra altta burada güneşliğin altı ışığı var. Aracımız bu şekilde arkadaşlar. Ha, otomatik bagaj açma da var, anahtardan ve içeriden açılabiliyor. Otomatik bagajın şey ayarı var, bir onu tam anlayamadım. Bazen açtığınızda komple atıyor bagajı, bazen açtığınızda da hafif böyle kaldırıyor. Onun sanırım bir ayarla ilgili bir problem olabilir. Ona baktırmak lazım. Çok takılmadım, çok önemli değil. Bu şekilde arkadaşlar. Videolarımı izlerseniz, beğenirseniz, abone olursanız memnun olurum. Ama dediğim gibi ben bu işi fantezi olarak yapıyorum. Maddi bir çıkarım, herhangi bir şeyim yok. O yüzden eleştiri yaparken biraz edebi boyut da göz önünde bulundurulursa bundan çok memnun olurum. Çünkü eleştiri yapan arkadaşlar da Türkçe yazıyor. İsimleri Türkçe. Biz edepli bir toplumuz. Bunu sizden istirham ediyorum. Takip eden arkadaşlarım takipte kalsınlar. Daha çok güzel değişik videolar yayınlayacağım. Allah nasip ederse. Allah'a emanet olunuz. Kendinize iyi bakınız. Vatanımız, milletimiz sağlıklı, sıhhatli bir şekilde İnşallah baki kalır. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Selamlar.